Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yarın gelecek olan etkinlikler, kampanyalar, beşinci sezon yeni dönem, haftanın oyuncularını hepsi bu videoda değerlendireceğiz arkadaşlar. Sizler de mutlaka fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle beşinci sezona giriş yapacağız arkadaşlar. dördüncü sezon The Carnival V I P e, bitiyor arkadaşlar. Yarın itibariyle son. Yani hatta bugün saat e, sabah beş itibariyle bitmiş olacak e, dördüncü sezon ve beşinci sezona geçmiş olacağız. beşinci sezonda bizleri neler bekliyor? beşinci sezonda yeni epikler, yeni oyuncular demek arkadaşlar. Bakalım, merakla bekliyoruz. Oyuna bakalım. Üst düzey, yani normal demiyorum. Üst düzey, yani normal bir e, efsaneler, geçmiş dönemde oynayan efsane isimler ekleniyor ama böyle tabii ki üst düzey oyuncu bekliyor insan. E, tabii ki Zidane gibi, Pele gibi, işte ne bileyim e, ismi aklıma gelmiyor. Daha buna benzer birçok oyuncu e, tabii beklenti içine giriyoruz arkadaşlar. Tabii bunların hepsini yarın görmüş olacağız. Kanalımızı mutlaka takipte kalın arkadaşlar. Hepsini e, sizlerle birlikte paylaşacağım. Gelecek olan her bilgiyi bakalım, merakla bekliyoruz. beşinci sezona gireceğiz. beşinci sezonun teması ne olacağız bilmiyoruz. dördüncü sezon karnavaldı biliyorsunuz. Karnaval etkinliği gelmişti. Muhtemelen beşinci sezon neyle alakalı olur? Yeni transferlerle alakalı belki olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz devre arasına girmiştik. Ee, büyük ihtimalle sözleşme kısmına da yeni transferlerle alakalı e, büyük ihtimalle şey gelme ihtimali var. Burada e, sözleşme e, adaylı sözleşmeli oyuncuların gelme ihtimali var. Ama hangi oyuncular olur? Tabii ki bunları bilemiyoruz. Bunların da artık son saatleri, bilginiz olsun. Buradan alacağınız oyuncu varsa da almayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Ee, daha sonrasında geriye geldiğimizde tabii ki maç bileti falan yenilenecek. Ee, biliyorsunuz e, şeyde eFootball'da bir e, Messi hediyesi gözüküyordu. Bunun da Ramazan ayına özel bir kampanya olabileceğine işaret edilmişti. E, büyük ihtimalle Ramazan ayına e, e, alakalı bir etkinlik gelir ama yani Messi ne alaka? Gerçekten bunu da anlamıyorum. Yani artık Messi görmekten e, diyecek bir şey bulamıyorum. Tamam, çok büyük bir Messi hayranı, seveniyiz. Hepimiz çok seviyoruz. Muhteşem bir oyuncu ama artık gelmesin. Yani Messi gelmesin. Yani Ramazan'a özel ne yapabilirsin? E, dün topluluk sekmesinde paylaştım arkadaşlar. FIFA paylaşmıştı. FIFA Ramazan'a özel e, Müslüman oyunculardan oluşan bir e, top açılımı etkinliği getirecek. Yani sen de yapabilirsin. Messi ne alaka? Hediye Messi ne alaka? Gerçekten anlamış değilim ama tabii ki bu kesin olan bir bilgi değil arkadaşlar. Sadece oyunun sisteminde Messi'nin bir hediye paketi gözüküyor. Hediye oyuncusu kartı gözüküyor. Bakalım yarın zaten her şey belli olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar başka neler var? Dediğim gibi maç bileti yenilenecek. Daha sonrasında büyük ihtimalle yeni bir kampanya gelecek. Çünkü bu kampanyanın da artık sonuna geldik. En son gelen kampanya bu şekildeydi arkadaşlar.
E, Lunar New Year zaten bu sene biraz es geçildi gibi oldu. Zaten çok iyi de bir etkinlik değildi. Japon Ligi başlama vuruşu etkinliğimiz vardı. Muhteşem bir etkinlik. Şurada neredeydi? Heh, burada. Bu da bitmiş oldu arkadaşlar. Yarın itibariyle yeni bir kampanya gelecektir. Yeni sezonla birlikte güzel bir kampanya gelecektir. Bu arada arkadaşlar sıfırlama için son saatler, yani oyuncuyu sıfırdan kurup ee, yapmak için son saatler değerlendirin mutlaka. E, sonrasında G P ile sıfırlama olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bu kampanya bitiyor. Büyük ihtimalle bir iki ay sonra tekrardan anca gelir. Bilginiz olsun, iki ay falan gelmez. Bundan sonraki süreçte de G P ile sadece sıfırlama yapabileceksiniz. Başka bitecek haftanın oyuncularına değineceğiz arkadaşlar. Adaylı sözleşmeye değindik. Maç biletine değindik. Sıfırlama bitmek üzere. Sezon bitiyor. Adaylı sözleşmeler bitiyor. Bunlarla alakalı başka aklımızda bir şey var mı bakıyorum. Yok. Şimdi bir de ha, paketlerden e, paketlere yeni isimler eklenebilir. Guardiola, işte e, Johan Cruyff gibi oyuncular e, teknik direktörlük dönemindeki paketleri belki buraya gelme ihtimali var arkadaşlar. Bilginiz olsun, bakalım, merakla bekliyoruz. İnşallah gelir. Şimdi arkadaşlar şöyle ekranımızı bir değiştirelim. Gelecek oyuncular, haftanın oyuncuları belli oldu arkadaşlar. Şöyle bir saniye ekranımızı. Gelecek oyuncular belli oldu arkadaşlar. <clears throat> Lukaku, e, Romero ve McAllister Liverpool'dan, Roma'dan e, Roma'dan Lukaku, e, Tottenham'dan Romero ve Liverpool'dan McAllister. Yine benim tahminlerim de tabii ki olacak arkadaşlar. E, mesela e, Manchester City'den Foden, El Nesri, e, Watkins, Aston Villa'dan, yine Sevilla'dan da Sergio Ramos'un gelme ihtimalinin olabileceğini bir tahmin ediyorum. E, haftanın oyunculara. Sizler de mutlaka haftanın oyuncularına beklediğiniz oyuncuları yorumlara yazmayı unutmayın. Bu hafta sanki biraz böyle e, haftanın oyuncuları açılmaz gibi gözüküyor geldi bana arkadaşlar. Ama Foden'ı tabii ki görmek lazım. Daha sonrasında Sergio Ramos eğer güçlendirilmiş olarak gelirse muhteşem ötesi olur diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Hatta şöyle bakın, şöyle de bir şey yapmışlar. Lukaku, Romero, McAllister e, bu şekilde haftanın oyuncularına geleceğini görüyoruz arkadaşlar. Şöyle ekranımızı tekrardan değiştirelim. Buradan bir top açılımı yapacağız. Daha sonrasında videomu noktalandıracağım. Bakalım dört, beşinci sezonu merakla bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bu hesabımızdan üç tane top açılımı yapacağım. Şuradan öncelikle şu oyuncumuzu açalım. Buradan ilk toptan kimi bulmuşuz? Costa Curta gelmiş. Bakalım bu sefer kim gelecek? Haydi bakalım.
Yan hesaplarımızdan bir tanesindeyiz arkadaşlar. Haftanın oyuncularından da top açılımı yapacağız. Bakalım beşinci sezonu merakla da bekliyoruz. Herhalde normal kim geliyor? Ronaldo mu, Kobel mi? Kobel geldi. Bravo. Kaleci Kobel. Ekledik takımımıza. Tamamdır. Şimdi haftanın oyuncularından Kevin De Bruyne için top açılımı yapacağız buradan arkadaşlar. Bakalım belki şansımıza bulabilir miyiz bilmiyorum ama buradaki oyuncular güzel. Bu haftaki oyuncular çok iyi değil gibi gözüküyor bu haftanın oyuncuları. O yüzden buradan bir top açılımı yapmak istiyorum bu hesabıma. Haydi bakalım. <clears throat> Eğer Sergio Ramos güçlendirilmiş gelirse güzel olur. Top açılabilir belki diye düşünüyorum. Bakalım bekleyip göreceğiz. İlk topumuz gelsin bakalım. Kevin De Bruyne'yi bulabilecek miyiz acaba? Bulabilir miyiz bilmiyorum ama bir şansımızı deneyeceğiz. Haydi bakalım. Brahim Diaz geldi. O da güçlendirilmiş oyuncu. Ee, biraz deneme şansım olmuştu. Benim ana hesabıma da çıkmıştı arkadaşlar. Enerjisi çok çabuk bitiyor. Ee, çok çabuk yoruluyor. Enerjisini çok kötü yapmışlar ya. Şöyle oyuncular. Ya neden enerjisi yetmiş üç dayanıklılık nedir ya arkadaş? Gerçekten enteresan. Devam edelim. İkinci topumuz gelsin bakalım. Şampiyonlar Ligi'nden ikinci topumuz geliyor. Haydi oğlum De Bruyne'yi ver bu hesaba. Kim bu? Olduğu önemli değil. Geçtim. Son topumuzu da açalım bakalım. Bastım arkadaşlar. Hadi De Bruyne. Haydi De Bruyne. Kim bu? Pedri geldi. Tamam, sağlık olsun diyelim. De Bruyne'yi bulamadık. Ama Pedri ve ee, Brahim Diaz fena olmadı gibi düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman Pedri doksan beşlik kartı var. Brahim Diaz da gelmiş oldu. Bu hesabımızda bu şekilde oldu. Pedri'nin şöyle özelliklerine bir bakmak istiyorum. Yaratıcı oyun kurucuymuş. Top kontrol sürmesi falan iyi. Tamam. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Eğer bir aksilik olmazsa yarın sabah beşinci sezonu canlı yayında hep birlikte bekleriz arkadaşlar. Ama bir aksilik olmaz ise söz vermeyeyim ama inşallah beşinci sezonu erken erişim sağlayarak canlı yayında sizlerle birlikte bekleriz. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.